Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi konusunu anlatacağım. Ve hemen devamında bu konuyla ilgili çeşitli problemler çözeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi aslında çok kolay. Şöyle iki tane kesri toplarken bakın burada iki tane basit kesir var. Üstteki pay kısımlarını topluyoruz. Yani 3 ile 2'yi topluyoruz ve buraya 5 yazıyoruz. Alttaki payda olan kısımları toplamıyoruz. Burada 7 olduğuna göre yine 7 olarak yazıyoruz. Zaten öğrenciler en çok burada hata yapıyorlar. Paydaları bazen toplayıp buraya 14 yazıyorlar ve yanlış oluyor. Payda toplanmayacak. Çıkarma işlemi de yine aynı. Ne yapacağız? Üstteki sayıları birbirinden çıkaracağız. Yani 8'den 5'i çıkarıyorum. 3 kaldı. Paydayı hiç çıkarmayacağız ve aynı şekilde 10 olarak yazıyorum. Yani 10'da 3 oldu. Bileşik kesirlerde durum nasıl? Yine aynı. Yukarıdaki sayıları toplama işlemi olduğuna göre yukarıdaki sayıları topluyorum. 11, 7 daha 18. Paydamız yine 6 olarak kalacak. Yani 6'da 18 olacak. Bileşik kesirlerde çıkarmada yine aynı durum. 20'den 11'i çıkarıyorum. 9. Alttaki sayıyı aynı şekilde yazıyorum. Tam sayılı kesirleri toplama yaparken ilk önce tam kısımları toplayacağız. Yani 3 ile 4'ü topluyorum. 3, 4 daha 7 tam oldu. Sonra pay kısımlarını topluyorum. 2 ile 1'i topladım. 3. Paydayı yine aynı şekilde 5 olarak yazıyorum. Paydayı değiştirmiyorum veya onunla ilgili herhangi bir işlem yapmıyorum. Toplamıyorum yani. Çıkarma işlemine bakalım. İlk önce tam kısımları çıkarıyoruz. 7 tam ve 2 tam var. 7'den 2 çıktı. 5 tam kaldı. Sonra pay kısımlarını çıkarıyorum. 6'dan 2 çıktı. 4. Ve paydayı aynı şekilde 9 olarak yazıyorum. Sonuç 5 tam 9'da 4 oldu. Bu konuyla ilgili esas bizim işlememiz gereken problemler bölümü. Şimdi problemlerde neler yapacağız, nasıl çözeceğiz? Çok çeşitli problemler hazırladım. Birincisinden hemen başlayalım. Ahmet kitabının 9'da 5'ini okumuştur. Geriye kitabın kaçta kaçı kalmıştır diyor. Şimdi böyle bir soruda kitabın tamamını ne yapıyoruz? İlk önce payda olarak ifade ediyoruz. Kitabın tamamı 9'da 9. Yani bir bütün demek, bir tam demek değil mi? Kitabın tamamı. Ve bunun bu kadarını okumuş. O yüzden 9'da 9 kesrinden 9'da 5 kesrini çıkarıyoruz. 9'dan 5 çıktı 4. Yine 9 aynı şekilde. Demek ki 9'da 4 kadar kalmış. Bu şekilde cevabımız bu kadar. İkinci soruya bakalım.
Bir tarladaki ağaçların 12'de 2'si elma, 12'de 3'ü armut, 12'de 5'i kiraz. Kalanlar ise ayvadır. Tarladaki ağaçların kaçta kaçı ayvadır diyor. Şimdi biz ilk önce bildiklerimizi bir araya getirelim. Toplayalım. Yani 12'de 2 elma artı 12'de 3 armut. Bunu da yazalım. Artı 12'de 5 kiraz. İlk önce bunları bir toplayalım. 3 tane kesri de aynı şekilde topluyoruz. Yani üstteki pay kısımlarını topluyoruz. 2, 3 daha 5, 5 daha 10. Evet, paydamız yine 12 olarak kalacak. Demek ki burada gördüğümüz ağaçlar 12'de 10'muş. Geriye kalanlar ayvaymış. Şimdi tarlanın tamamını yine ne yapıyoruz? Bir bütün, bir tam olarak 12'de 12 yazıyoruz. Ve bildiklerimizi çıkarıyoruz. 12'de 10 kısmını çıkarıyoruz. Ne kaldı? 2 ve 12. Demek ki 12'de ikisi de ayva ağacıymış. Bu şekilde sonucu bulmuş olduk. Üçüncü soruya bakalım. Bir sayının 8'de 3'ü ile 8'de 2'sinin toplamı 375'tir diyor. Bu sayı kaçtır? Şimdi ilk önce bize verilenleri bir toplayalım. Yani bir sayının, tabi sayıyı bilmiyoruz. 8'de 3 kadarı, yani 8'e ayırıp 3 parçası ve 8'e ayırıp 2 parçasının toplamı diyor. Bunları o zaman biz bir toplayalım. 8'de 3 ile 8'de 2'yi toplayalım. Eşittir. Ne oldu? 8'de 5. Demek ki buradaki bunların toplamı 8'de 5'miş. Yani 8'de 5'i, bu sayının 8'de 5'i 375'miş. Yani sayıyı 8'e bölüp 5 parçası 375 olduğuna göre o zaman 375'i ilk önce 5 parçaya, 5'e böleceğim. Bir parçayı bulacağım. 3'te 5 yok. 37'de 5 7 kere var. 7 kere 5 35. 2 kaldı. 5'i getirdim. 25'te 5 5 defa var. Şimdi bir parça, sayının bir parçası 75 oldu. Sayının tamamı 8 parçadan oluştuğu için o zaman 75 ile 8'i çarpacağım. 8 kere 5 40, elde var 4. 8 kere 7 56, 4 de elde 60. Demek ki sayının tamamı 600. Kendisi 600'müş. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Dördüncü soruya bakalım. 891 lira parası olan Oğuz, parasının 9'da 2'si ile pantolon, 9'da 3'ü ile ceket, geriye kalan kısmı ile ayakkabı aldı. Ayakkabı kaç liradır diyor. Şimdi ilk önce bildiklerimizi bir araya getirelim. Bu kadarıyla yani 9'da 2'si ile ne almış? Pantolon. 9'da 3'ü ile de ceket almış. Bir toplayalım bunları, bakalım ne kadar oluyor.
Evet, 5 oldu. 9'da 5'ini bu pantolon ve ceket için kullanmış. Geriye kalanlarıyla ayakkabı almış. Geriye ne kadarlık kısım kaldı? Hemen ne yapıyoruz? 9'da 9 tamamı oluyor parasının ve 9'da 5'i çıkarıyoruz. Geriye ayakkabıları için ödediği miktar, yani 9'da 4 kadar ayakkabılar için ödemiş. Ve 891 liraydı parası. Bu kadar miktar ayakkabılar için ödediğine göre 891'i ilk önce 9'a ayıracağız ve 4 parçası ile ayakkabı almış. O zaman ne yapacağız? 891'i ilk önce payda kısmındaki 9'a bir bölüyoruz. 8'de 9 yok. 89'da 9 defa var. 9 kere 9 81. Çıkardım 8. 1'i getirdim yine 81 oldu. 81'de 9 yine 9 defa var. 9 kere 9 81. Şimdi ne yaptım? Parasını 9'a ayırdım. Ve 4 parçasıyla ayakkabı almıştı. Ben bir parçayı buldum şimdi. O zaman 99 ile 4'ü çarparsam ayakkabının fiyatını bulacağım. Hemen çarpıyorum. 4 kere 9 36, elde var 3. 4 kere 9 36, 3 de elde 39. Demek ki 396 lira ayakkabı için ödediği paraymış ve bu şekilde sonucu bulmuş olduk. Geldik 5. sorumuza. Bir sayının 12'de 5'i ile 12'de 4'ünün toplamı 693'tür diyor. Bu sayının çeyreği kaçtır? Şimdi bize verilen bilgiler ne? Bu sayıyı bilmiyoruz zaten. 5 parçası, yani 12'ye ayırıp 5 parçası ile 4 parçasının toplamı bu kadar diyor. Biz ilk önce şunları bir toplayalım bakalım. 12'de 5 artı 12'de 4 eşittir 12'de 9. 12'de 9 parçası 693'tür diyor. O zaman ben 693'ü 9 parçası dediğine göre 9'a böleceğim. Bir parçayı bulacağım ve daha sonra tamamına ulaşacağım. Bu sayıyı bulacağım. 6'da 9 yok. 69'da 7 defa var. 7 kere 9 63. Çıkardım. 6. 3'ü getirdim. 63'te yine 7 defa var. 7 kere 9 63. Bir parçayı buldum. Şimdi sayının tamamı 12 parçadan oluştuğu için 77 ile 12'yi çarpacağım ve sayıyı bulacağım. 2 kere 7 14. 2 kere 7 14 15 oldu. 7 7 topladık. 4 12 2 7 daha 924 oldu. Sayıyı buldum şimdi. Sonra devamında bu sayının çeyreği kaçtır diyor. O zaman 924'ün çeyreğini bulmak için 4'e bölmemiz gerekiyor. Bir bütünün çeyreği nasıl bulunur? 4 eşit parçaya ayrılır. O zaman sayıyı da 4 eşit parçaya ayıracağız. 9'da 4 2 kere var. 8 oldu.
2'yi getirdim. 12'de 4 3 kere var. Bunu da yaptım. Son olarak 4'ü getirdim. 4'te 4 1 kere var. Ve çeyreğini bulmuş oldum. Demek ki cevabımız 231'miş. Sevgili öğrenciler, böyle problemlerde sadece kesir problemleri değil, diğer problemlerde de verilenleri sıra sıra adım adım sabırla uygulamalısınız. Acele etmemelisiniz ve sorudaki söylenen ipuçlarını sırayla yapmalısınız. Ben size bunu tavsiye ediyorum. Birçok işlem gerektiriyor bakın sorumuz. İşlemleri sabırla devam ettireceğiz ve sonuna kadar gideceğiz. Ve problemin sonuna da çok dikkat edeceğiz. 6. Bir araç gideceği yolun önce 7'de 2'sini sonra 7'de 3'ünü gidiyor. Bu aracın gitmesi gereken 70 kilometre yolu kaldığına göre yolun tamamı kaç kilometredir diyor. Şimdi gitmesi gereken yol kaçta kaç? Önce benim bunu bulmam gerekiyor. Ne kadarını gitmiş? Şunları. O zaman ben onları bir topluyorum. 7'de 2'sini gitmiş. 7'de 3'ünü de gitmiş. Bunları bir toplayalım. Eşittir. 7'de 5'ini gitmiş. Gitmesi gereken ne kadar kaldı? O zaman yolun tamamı 7'de 7 olduğu için 5 parçasını gitmiş. Geriye ne kalmış? 2 parçası. Gitmesi gereken 7'de 2 parça kalmış. Bu 7'de 2 parça 70 kilometreymiş. O zaman ne yapacağım ben? 70'i 2'ye böleceğim ve bir parçayı bulacağım. Hemen bölüyorum. 3 kere 2 6. 5 kere 2 10. Demek ki bir parça 35 kilometre. Yolun tamamı 7 parçadan oluşuyor. Buradan görüyorum. O zaman 35 ile 7'yi çarpacağım ve yolun tamamını bulacağım. 7 kere 5 35. 7 kere 3 21. 3 değil de 24. Demek ki yolun tamamı 245 kilometreymiş. Bu şekilde sorumuzu bulmuş olduk. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizler için yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.